Yaprak versene Yunus.
Benim kardeşim.
Ama diğerine yakın ver, kavga etsinler. Bak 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 bak. Evet, hayvansever Yunus da bugün.
Hayvancılık oynuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, iki aga olarak hayvanat, hayvanat bahçesine geldik.
Ne yapıyorsun lan?
Kavga ediyoruz şu an.
Kardeş adam yok.
Adam var var dayı. Girme. Bak lan. Yunus kavga edecek bunlara.
Saygıdeğer konuklarımız, siz ve hayvanlar arasındaki demir parmaklıklar ile bariyerler sizleri korumak amacıyla yerleştirilmiştir. Lütfen çocuklarınızı bariyerler civarında tek başına bırakmayınız.
Tamam arkadaş.
Tamam abi. Geç lan şuraya.
Parmak veya kollarını kafeslere uzatmalarına izin vermeyiniz.
Geç. Otur orada.
Hayvanat bahçesi hayvanları vahşi hayvanlardır.
Neresi boş ya amına koyayım abi?
Full face. Yunus kaskını tak Yunus, tanınmamamız lazım. Arkadaşlar. <laughs> Ananı sikeyim. Aslan ve kaplan nerede güzel kardeşim? Kaplan, sırtlan, gel gel bu tarafta. Bu taraftaymış, aslanın yanına gidelim. Evet, şu anda dolaşıyorduk.
Ha?
E, ere, e, e, ere, <laughs> Hayvanlarla iletişime geçeceğiz.
O elime.
Yunus eğil Yunus. Eğil de bir iletişim kur Yunus biraz. <laughs>
Sıcak mı?
Hadi gidelim. Oo, grup yapıyorlar. Hadi gel.
Ya buradakinin neyi var? Yana koyayım. Ayağım ayağı.
Duymayanlara, soranlara.
La şundan bende vardı Kur'an çarpsın bak.
Oğuz.
Şunu görüyor musun? Tüylü. Şundan bizde vardı kardeş şöyle bir şey. Lan o kadar büyük oluyorlar ki kardeş.
Bunlar bir yenir var ya, gel. <laughs>
Tabii oğlum ben zaten son anda hasta oldu bu. Bunu kafasını ke...
He, bunlar benim akraba. Oo dayı. Beşiktaşlı dayı. Ben Galatasaraylıyım ama. Nasıl yapacağız?
O bunlar benim akrabalarım. Çek kardeş millet adam görsün.
Yakınlaştırayım.
Çek.
Zebralar böyle. Oo, ceylan var burada da.
Ya kardeş gel.
Evet, görmüş olduğunuz üzere. Aleyküm selam.
Ma. <laughs>
Sikerim bak böyle.
Oo gidecek. Kardeş var ya, bir kuzu çevirme olur. Tut şunu.
Lan sus oğlum git lan.
<laughs>
<laughs>
Ma.
Sen niye geldin lan?
Oo lan küçücük lan gel. Gel. Yunus atla. Ot ver. <laughs> Lan ben seni yerim lan.
Tut kardeş şunu. Şunu tut.
Tutayım.
Tanınacağız.
Hadi. Ba.
Ot seven mi ot?
Ot sever misiniz abi?
Oğlum.
Ma. Yunus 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 şurada bak bak şurada daha çok var kardeş. İki elinde top. Ba. <laughs> O hayvan sever Yunus da bugün. Ba. <laughs> Vay hepsi geliyor. Yunus'u güçlüyü tut Yunus. Motorun arkasına tak.
Merhaba lan.
Neyse gel kardeş hadi.
Merhaba lan merhaba.
Elliyor mu lan? <laughs> Ma. <laughs> Ma.
Tuttum ne yapayım?
Lan bırak lan lan bırak bırak. <laughs> Kardeş tuttum lan. Ma.
Kardeş tuttum ne yapayım başka? <laughs>
Yani zebra var, at var.
Sayın müşterilerimiz lütfen. Bak bak aslan burada yok şimdi, ben burada yok.
Aslanın yanına geldik. Yunus götün yiyorsa çık işte. <laughs>
Aa vallahi aslan.
Oo vallahi aslan. Dayı biz de Afrikalıyız.
Kardeş ben sevgilim varsa onu götür sevgilim de bulursun. Erkek var.
Sus oğlum.
Kardeş kızlar.
Adam rahat usta. Ya favori hayvanım ya.
Ve sas ananı sikeyim kardeş lan. Kardeş burada çok ot var lan, ben bunlara bunun iç.
Otu bırak artık.
Kardeş bunun içine mi doldursam?
Lan yürü git.
Lan vallahi keçiler aç lan.
Kaplan çok güzel dayı.